Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Çiftçilere destekleme ödemeleri başladı. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, toplam 59 milyon 271 bin TL'lik destekleme ödemelerini bugün gerçekleştireceklerini söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına ve ayrıntılarına geçelim. Bakan Pakdemirli, Twitter hesabından yaptığı açıklamada destek ödemelerinin başladığını duyurdu. Pakdemirli, sertifikalı tohum kullanım desteği kapsamında 235 bin TL, hububat, baklagil ve tane mısır fark ödemesi desteği kapsamında 35 milyon 125 bin TL, mazot ve gübre desteği kapsamında 3 milyon 61 bin TL, toprak analizi desteği kapsamında 95 bin TL, kırsal kalkınma desteği kapsamında 20 milyon 753 bin TL olmak üzere toplam 59 milyon 271 bin TL'lik destekleme ödemelerini bugün gerçekleştiriyoruz. Hayırlı, bereketli olsun. Destek bizden, üretmek sizden, diye belirtti. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.